Fundamentalmente que estou muito orgulhoso porque não foi só uh, o que eu vi hoje, uh, vi personalidade, vi num, num resultado que não estava fácil, uh, na Liga Europa, vi dois, dois, dois miúdos com muita qualidade e muita personalidade uh, a jogarem uh, sem qualquer complexo, sem qualquer problema, no meio de, no meio de, de jogadores mais experientes que, que também foram fantásticos, que, que trabalharam muito. Portanto, muito orgulhoso do trabalho deles, porque eles trabalham muito durante a semana, porque eles acreditam neles próprios e, um, e, e estou muito feliz por eles. Uh, muito feliz pelo golo do, do Mami, porque fez um belíssimo golo, e pela qualidade que, que trouxeram ao jogo.
Tabii ki çok gururluyum. Bugün gerçekten sahada çok iyi iki karakter gördüm. Ee, tabii ki zor olmayan bir maçtı ama gerçekten oyuncu, genç oyuncularımız çok kaliteli bir oyun sergilediler ve çok karakterli bir görüntü sergilediler. Böylesine bir maçta problemsiz oynadılar. Tecrübeli futbolcuların arasında ki tecrübeli olanlar da gerçekten çok iyi performans sergiledi. Dolayısıyla çok gururluyum çünkü hafta boyunca gerçekten çok çalıştılar. Kendilerine çok inanıyorlar. Mami çok güzel bir gol attı. Onun için çok mutluyum. Aynı zamanda kaliteli bir oyun sergiledikleri için çok mutluyum.
Eles não, eles não jogaram porque são jovens, eles jogaram porque têm qualidade e personalidade. Portanto, a resposta está dada.
Onlar genç oldukları için değil, kaliteli ve karakterli oldukları için oynadılar. Bu, sanırım cevabı bu.
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ben Fenerbahçeli doğdum. Hani benim hedefim, yani hayallerim burada kupalar kazanmak, burada yıllarca forma giymek. Ee, evet, bugün gol atmak bana nasip oldu. Bunun için çok mutluyum. Ee, bunu, bu mutluluğumu takım arkadaşlarımla, ailemle ve arkadaşlarımla paylaşacağım. Ama bugünden sonra, şey yarın, yarından sonra bu gol benim için bur- bugün de kalacak. Ve daha sonrasında yine çalışmama, yine daha fazla çalışmaya devam edeceğim. Ve e, kendimi geliştir- geliştirmek zorundayım. Çünkü e, genç oyuncuyum ve her zaman gelişmek zorundayım. Ve bu yüzden çalışmalara devam edeceğim. Bugün, bu, bu gol bugün de kaldı. Yarın yeni bir gün başlıyor. Yeni maçlar başlıyor. Yeni hedefler başlıyor.
Beni yetiştiren aileme çok teşekkür ederim ve Büyük Fenerbahçe taraftarına çok teşekkür ederim. Çocukluğumdan beri o frikikte topun başına geçmeyi çok istiyordum. Geçtim. Bu sefer olmadı. İnşallah bir dahaki sefere gol atacağım. Muhammed abiye de golünü kutluyorum. Bizim çok çalışmamız lazım. Genciz. Abilerimizden çok şey öğrenmemiz lazım. Büyüdükçe küçülmemiz lazım ki altyapıdaki diğer kardeşlerimiz de bizim gibi bu sahaya çıkabilsin. Bizim gibi hayallerini gerçekleştirebilsinler. Herkese teşekkür ederim.
Assim, para se lançar, a experiência que eu tenho para, para se lançar jovens jogadores, primeiro tem que se dar tempo, dar tempo Explicar bem as coisas, ganhar, dar confiança, transmitir confiança. É preciso que o grupo à volta deles seja um grupo que os apoie, que lhes dê confiança. Eh, quando eles errarem, eh, estarem do lado deles para os corrigirem e para, para lhes dar apoio. Portanto, quando estas condições estão criadas, naturalmente, e quando eles têm qualidade, quando de facto têm qualidade, porque não é pelo facto de ser jovem que, que, que eh, garantem, garantem eh, um lugar na equipa. Eles, eles são jovens, mas têm muita qualidade. Têm muita qualidade, quer dizer que têm qualidade para estar na primeira equipa do, do Fenerbahçe. Uh, eu, em toda a minha carreira, não me lembro de ver, e já, e já tive muitos anos no, num, num grande clube, uh, num clube europeu de grande nível, que foi o, que foi o Porto, não é, no meu país. Trabalhei cinco anos na formação, não me lembro, com dezasseis anos, ver nenhum, nenhum com a qualidade e com a personalidade, por exemplo, do Arda. Quer dizer que, se for bem, se tiver, se tiver juízo, se tiver sempre concentrado no trabalho, como ele gosta de trabalhar, de corrigir, evoluir, se tiver o acompanhamento que deve ter, vai ser de certeza absoluta, tanto ele como o Mami vão ser jogadores importantes no futuro um, para o futebol turco. Não tenho dúvidas absolutamente nenhumas. Pelo caráter e pela qualidade.
Kendi tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim ki genç oyuncuları yetiştirebilmek ve parlatabilmek istiyorsanız onlara her şeyden önce süre vermeniz gerekir. Onlara özgüven vermeniz gerekir. Etrafındaki oyuncu grubunun onlara özgüven vermesi gerekir. Hata yaptıklarında onları desteklemesi gerekir. Bunlar olunca oyuncuda kalite de varsa o zaman genç oyuncular parlayabiliyorlar. E, tabii ki onların genç olması oynayacaklarının garanti olduğu anlamına gelmez. Ama tabii ki kalite de varsa bu oyuncular bu şekilde gelişebilirler. Ben kariyerimde Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri olan Porto'da çalıştığımda beş yıl altyapıda görev aldım. Ve çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Arda karakterinde ve kalitesinde çok az oyuncu gördüm. Eğer sürekli kons- işine konsantre olup kendini geliştirirse kesin kendisi de ki keza Mami de o şekilde, ikisi de hiç şüphe yok ki Türk futbolu için çok önemli futbolcular olacaklar.
Fundamentalmente não é fácil jogar com, contra duas linhas muito próximas e mais uma terceira linha com dois pontas de lança também muito próximos, ou seja, muito baixos e muito compactos. Não é fácil, não é fácil para nenhuma equipa, é preciso ter paciência para descobrir os espaços. Uh, e na segunda parte, o que tenta, ao intervalo, o que tentamos fazer é explicar-lhes onde é que de facto haviam os espaços, onde é que nós podíamos encontrar os espaços, um, com que, de que forma é que podíamos explorar esses espaços, uh, e acabamos por, uh, por uh, Com um jogo, com um jogo, eu já tive muitas vitórias na minha carreira, grandes vitórias, vitórias que me deram, que me deram títulos, mas hoje, claro, com uma eliminatória que está no intervalo, isto está só um zero, portanto o resultado é curto, é um resultado que, que, que nos vai obrigar na Finlândia a trabalhar muito, mas é uma vitória que me orgulha muito, essencialmente pelo caráter da equipa, e quando falo no caráter da equipa, falo nos jogadores mais experientes, no caráter dos jogadores mais experientes, na superação dos jogadores mais experientes, na personalidade dos jogadores mais novos. Um, e acho que eu estou orgulhoso, sinceramente, eu estou orgulhoso dos meus jogadores, da minha equipa, e acho que os adeptos, os nossos adeptos, que o espírito deste clube é o espírito da superação, mesmo quando estamos a passar por dificuldades, não há dúvida nenhuma que estamos a passar por dificuldades, porque tivemos lesões de jogadores importantes num momento, um, num momento importante da época, que é o início de uma época, com jogos com pré-eliminatória da, da Liga Europa. Portanto, tivemos lesões que nos uh, tiraram opções, mas o espírito desta equipa, aquilo que eu vi hoje, é o espírito dos nossos adeptos, é a superação em momentos de crise, a superação em momentos de dificuldade, é a união entre todos, e eles hoje, os adeptos hoje ajudaram-nos muito uh, a superar-nos e a conseguir este resultado que, volto a dizer, estamos ainda no intervalo, uh, mas o jogo de hoje deixa-me sinceramente, vai ficar na minha memória, uh, na memória da minha carreira, porque é um jogo de superação e um jogo em que eu olho para dentro do campo, vi os jogadores a correrem, a lutarem, com um espírito de equipa muito grande, a tentarem uh, chegar ao golo, e, uh, e é portanto um jogo que me, que me vai ficar na memória e que me deixa orgulhoso. Sinceramente, é um jogo que me deixa orgulhoso.
Tabii ki kolay değil böylesine kapalı ve kompakt oynayan takımlara karşı, hatlarını birbirine bu kadar yakın tutan ve kapanan takımlara karşı oynamak kolay değil. Sabırlı olmanız gerekiyor boşlukları bulabilmeniz için. Biz de maçın devre arasında takımımıza e, bu boşlukları bulabilmek ve değerlendirmek için neler yapmamız gerektiğini tekrardan anlattık. İkinci yarıda bunun yansımalarını sahada gördük. Gerçekten e, ben kariyerimde çok fazla büyük maç oynadım, bana kupalar kazandıran, ama bu maçın da benim için gerçekten çok özel bir yeri olacak. Tabii ki İki maça iki maç oynayacağız. İlk maç bitti. Dolayısıyla henüz yolun yarısındayız diyebilirim. Bu bir sıfırlık skor yine Finlandiya'da çok fazla çalışmamız gerekeceği anlamına geliyor sahada. Ama gerçekten bugün oyuncularımın sahaya koymuş olduğu karakterden dolayı çok gururluyum. E, karakter derken şunu kastediyorum. Tecrübelilerin performansından, oyuna giren gençlerin ortaya koyduğu karakterden gerçekten çok gururluyum. Takımımla gurur duyuyorum. Taraftarlarımızla gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten hem camia olarak, takım olarak ve taraftar olarak çok güzel bir ruh e, ortaya koyduk diye düşünüyorum. Zorlukların üstesinden gelebilmek için e, gerçekten çok önemli sakatlıklar yaşadık. Henüz sezonun başı, e, playoff oynuyoruz ve takımımızda tabii ki e, önemli sakatlıklar yaşadık. Bu da elimizdeki opsiyonları azalttı. Ama takım ruhu ve taraftarlarımızın kattığı ruhla bunların üstesinden gelmeyi e, becerebildik. Bir birlik olabildik onlarla. Taraftarlarımız gerçekten bugün bize çok yardımcı oldular. Bunu tekrar etmek istiyorum. Bu maç her zaman benim aklımda kalacak. Çünkü bugün ortaya koyduğumuz ruh, ne kadar zorlukla karşılaşırsanız karşılaşın, bunun üstesinden gelebilmek için bir karakter göstermenin e, en sahaya yansımasıydı. Gerçekten e, galibiyetten dolayı çok mutluyum ve takımımla gururluyum.
A informação que tenho é que vão fazer ressonância, não é? Vão fazer ressonância amanhã, vão ao hospital e vão fazer a ressonância para ver qual é a, qual é a extensão das lesões. Portanto, eu não, neste momento não posso adiantar nada. Acho que tem que ser o nosso departamento médico a, a falar sobre isso.
Ee, sakatlıkları hakkında tek bildiğim yarın gidip M R çekecekler. M R sonuçları geldikten sonra durumların ne olduğunu sağlık ekibi benimle paylaşacak.
Başka sorumuz yoksa iyi akşamlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Tá bom? Ok. Teşekkürler. Good work.